Sizlerle beraber Kitty oynuyoruz. Yanımda Yusuf abim ve dayım var.
Hepinize selam arkadaşlar. <laughs> Bugün Kitty'de mahvedeceğim onları.
Tabii kedi olabilirsen.
Aa, ben seçildim kedi. Kedi benim.
Arkadaşlar abim oldu Kitty.
Kediden kaçın.
Ve trap da var.
Kaçabileceğiz mi acaba? Çok mu?
Aa. Hadi hadi uyan. Ya Kitty son güncellemede kedi en başta uyu çok kötü oldu ya.
Yo. Lut.
Heh, kim?
Ya oğlum ilk benim önüme niye geliyor?
Hayır tamam, bu Ömer'miş.
Ama ölmedim arkadaşlar.
Bekle gel buraya. Nereye gitti? Nereye gitti? Aha. Aha maske. Maske.
Yakaladın mı?
Hayır, adamı kovalıyorum. Gel buraya. Heh, yakaladım.
Ömer yakalandın mı sen?
Yo.
Ve adam yakaladım. Kim bu? Dayım. Dayım.
Yo. Dayım hayatta.
Tamam, ben birini kovalıyorum.
Dayım.
<laughs> Aha.
Lan arkama bakma sakın.
Dayı kaç kaç kaç. Kaç, açtım kapıyı.
Kaçtın mı? Kaçın. <laughs> Enayi.
Oğlum nereden gelecek bu kedi, çok korkuyorum.
<laughs> Enayi yakaladı, hemen kaçtı.
<laughs> Lan beni kovaladı.
Gel buraya. Sen benim şeylerimi mi kaçırırsın?
Hey bay bay. <laughs>
Deriku, Deriku.
Uğramaz ki.
Ömer yakalandı mı?
Yo, yakalanmadım. Kedi gezip gezip duruyor ya yanımda. Oğlum. Oğlum ya.
Gel buraya.
Ya ama oyun kastı bende ya.
Şimdi üst katta %100 dayım var.
Dayı bizi kurtar. Kurtarabilirsen tabii.
Şimdi nasıl kurtarıyor?
Ya dayı şeyi al kurtar.
Aha, aha dayım. Gel buraya.
Yakalanma dayı, 3 kişiyiz zaten.
Gel buraya. Aa, uyudum dayı şansına ya.
Nasıl kaçacak?
Kaçarsın yanımda zaten.
Ha, kaçtı.
Dayı git o şeyi al, bizi kurtar. Nerede olduğunu biliyor musun?
Yok.
Ya <laughs> abi şuna göster Allah.
<laughs> Dur dayı gel göstereyim gel.
Nerede?
Dayı git al orada orada.
Gel dayı bak gel gel. Gel. Gel.
Neredesin hani? Tamam görüyorum, bir şey yakaladı şerefsiz.
<laughs>
Ya yakalandık ya.
Aa, biz üçümüz varız galiba. Dayı gir play'de. Heh.
Arkadaşlar bu sefer ben olacağım.
Bakalım.
Ben olacağım.
Ben para kasıyorum zaten ben olursam da.
Ne ya, ben kalsın.
Aha.
Sizce ben mi olurum yoksa bu mu? İkisi mi olur?
Player ya da bu.
Player. Player.
Bir kişi daha girdi galiba. 4 çünkü 3 kişi player. Bir bu.
Kim kim?
Ben.
Aa yine su oldu. Ben niye olmuyorum ya?
Çok hile bu oyun.
Uyumak istemiyorum. Allah.
Skip skip skip.
Hemen hadi hemen hızlıca bitirelim onu.
Hop ben aldım bunu. Hop şunu aldım. Bana ne? Bana ne, bana ne, bana ne? Hı? Yeşil anahtarı kim aldı lan?
Mavi anahtarı da almışlar. Her anahtarı almışlar.
Benim oyun arada bir kasmaya başlıyor.
Kaç Ömer geliyordu.
Lan. Ölmedi.
Lan adam seni kurtarıyordum yine vallahi ya. Dayı dur kurtaracağım adamı. Niye kapıyı kapattın dayı ya? Oğlum oyun kastı bak, öldürme.
Neredesin ki? Aha.
Bu kedi deli değil mi arkadaşlar ya? Bizi görmüyor.
Adam kaçmış.
Kim kurtardı? Ben tabii.
Ne ara kurtardın? Tamam sen de öleceksin şimdi.
Oğlum takıldı.
El Fatiha.
<laughs> Vallahi yakalandım. Dayı beni kurtar.
Nasıl kurtardım?
<laughs>
<laughs>
Bırak kurtar.
Aa, dayı burada. Allah.
Hadi bak git.
Öldü.
Lan onunla kurtarılmıyor. Bak dön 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 dön. Aa bak orada bir şey var. Lan orada bir şey var, görmüyor musun?
Dur oğlum bir ya. Adam beni kovalıyor, sen orada bir şey var diyorsun.
Aa bak. Ben bir erik yiyeyim ya. Ya oğlum yine yakaladım.
Kurtulmuş muyum?
Aha.
Aa yakalandım.
Oğlum.
<laughs>
Ben öldüm.
Ya öldün mü?
Niye?
Çıktı.
Ya saf düşün.
Niye öldün?
İzlemeye geçti beni. <laughs> Güve dedi.
Ömer çıkıp tekrar girmen gerekiyor biliyor musun?
Bana ne, girme.
O zaman video boşa gidecek.
Neye girsin ki? Belki 15 dakika yaparım. Arkadaşlar bu adam da oynamayı bilmiyor ya. Kurtarmıyor ki kimseyi.
Lan gel buraya.
Aha! <laughs> Hadi oğlum ya, kurtarın ya da ölün hadi. İlla kaçayım mı kendi kendime? Onun bugunu biliyorum.
Kazandım.
Hadi play play bitti.
Bitti mi Ömer senin?
Baba gene kazandı ya.
Bu sefer ben kedi olacağım.
Arkadaşlar bizi eklemeyi unutmayın oyunda.
Lev. Aha dayım.
Ben mi oldum?
<laughs>
Oh my god, cheese.
Bu ne oğlum, zıplıyor lan bu kendi kendine.
Kim?
Benim kedi niye zıplıyor oğlum durmadan?
Şey yap. Neydi lan? Ha.
Lan benim kedi zıplıyor.
Roblox şeyine bas. Şuraya bas. Ama
Yeşil anahtarı alın gelin ya. Ben her yeri açtım.
ona dayım önümde çıktı lan. Ben yeşil anahtar bende.
Tamam git yeşil anahtarın yerini aç.
Açmaya gidiyorum işte. Dayımın arkasında geziyor, beni görmüyordu. Gördü arkadaşlar. Allah beni. Dayı vursana bana. Aa vurdu, yakalandım. Vur dedik vurdu ya. Çok özledim.
Tuzak nasıl koyacağız lan? Tamamdır.
Oradan.
Ben her yeri açıyorum.
Beni aç beni.
Niye seni kurtarayım? Sevmiyorum seni.
Lan kurtar beni.
Hayır, kimseyi kurtarma yok.
Fare fareyi kurtarmaz mı oğlum?
Yok, ben fare değilim.
Hadi.
Ben kediyim, kedi kedi.
Hadi lan.
Şunu alalım.
Kurtarsana.
Şunu alalım. Dur bir kurtaracağız.
Ya bırak onu ya.
Ya oğlum kurtaracağız işte. Bekle şöyle.
Kurtar ya dayım bak.
Lan şuraları açayım bir hele, açayım açayım.
Kurtar.
Kurtarmıyorum.
Kurtar açarsın.
Bitti, şu mavi anahtarın yerini açayım mı? Zaten dayım hala beni göremedi.
Ya beni kurtar.
Video, video, video.
Ya dayım abi önümde gezip gidiyor. <laughs> Açsan şurayı artık abi.
Ya tamam dur, şuraları açmaya çalışıyoruz. Kredi kartımızı al.
Dayı su abim alt katta.
Aha uyudu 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 uyudu.
Ya uyudum ben lan. Sen miydin o Yusuf?
Hangi? Ben yokum.
Biri yakalandı.
Pro oyuncu. <laughs> Dayı önümüzde gezip ne duruyor? Adam önümüzde gezip duruyor ya. Hadi sen de ya.
Yakalandım. Allah.
Yakalanma.
Ay ya, yakaladı beni.
Dur. Seninle oynanmaz ya.
<laughs>
Kim var da?
Adam.
Give up de.
Niye diyeyim?
Adamın yerini söyle.
Hayır.
Daha kolay olur.
O da alt kata gitmişti.
Bakayım hemen. Buradan da bakabiliyorum zaten. Ama yok ki adam.
Alt katta, alt
Alt katta.
Orada
katta, alt katta.
Alt katta nereden biliyorum?
Ya gitti o zaten güz.
nereden gitmiş? Üstten mi gitmiş?
Alt katta.
Tamam, alt kata gidiş yok. Kırmızı kapalı.
Tam üst kattan gitmiş işte.
Üst kattan.
Üst kata geri geliyor dayı. Üst katta tahtanın yeri var ya.
Gelsin bakalım.
Hadi bitir, son turumuzu oynayalım.
Yani son iki tur. Son iki turumuz oynuyor.
Video kaç dakika oldu? Ömer.
10.
10 dakika. Ya yalan niyesin?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
He? Tamam. Hadi be.
Ya.
Dayı sen hala adamı göremedin mi?
Gördüm, kovalıyorum.
Ya oyundan çıktık yine ya.
Alt kattan yukarı kata çıktı.
Kovalıyorum ben adamı.
Arkadaşlar videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. 1000 like atın. Ya da 15 ne bileyim atın at işte. Ne kadar atıyorsunuz. 5 trilyon atın. Çok mu?
Ha uyudu dayı.
Adam nerede?
Niye bile
Bakın.
Ha, yanından kaçıyor.
gözükmüyor şu an.
<laughs>
Üf, bu adam da beni kurtarsa ben kaçacağım da.
Alt kata gidiyor.
Ben de ya. Kurtarın, kurtarın, hapiste kaldık.
Ömer.
Nereye gitti adamın?
Videoyu durdur. Bekliyoruz kafeste.
Arkadaşlar bu oyun bitince geri döneceğiz. Son iki tur atacağız.
Adam nerede oğlum?
Aşağı.
Kaybettim.
Arkadaşlar geri döndüm, videoyu durdurdum.
Ben niye kaybettim daha demin?
Ne bileyim adam kaçtı kaçtı adam kaçtı.
Saniye bitti. Ha, kaçmış.
Üçünüz kalmış.
Hoş. Bu oyun.
Ya bir Ömer kiti olsa da şu ezikten kaçayım ya.
Ya kimse bana ezikli.
Player.
Bot. Player ya da ne bileyim. Bot takıl.
Ben de botum. Oha, iki bot oldu.
Player. Ah
Aha dayı.
Ne be?
dayım yine oldu. Ha. Ben olamadım arkadaşlar ya.
<laughs>
Ben de olmak istiyorum.
Ele bum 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 bum. Ya maskeli adam olamazsın benden. Ben gidiyorum açıyorum. Gittim hemen tahtalı yerleri açıyorum. Hem zaten bana öldüremez. Lan sıkıştım.
Tahtayı buldum. Ya dayı hep benim yanıma geliyor ya.
Tahtayla
Dayı bak ben buyum. Adamı yakaladı dayım. Fake. Fake. Bay bay dayı.
kurtaracağım adamı. Ömer gel tahtalı yeri aç ya.
Tahta bende var.
Tamam gel aç diyorum ben de yine.
Dayım beni kovalıyor. Nasıl açayım?
Oğlum üst kata çıkacağım, fake diyecek.
Tamam işte dayım üst katta. <laughs> Beni kovalıyor. Fake attım.
Ben de yiyeceğim.
Üst katta ben varım.
<laughs> Dayı burada şu an. Dayı biz de belki yiyeceğiz ya seni.
Ya Ömer ne yapıyorsun sen? Ömer hadi bay bay, ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Dayı üst kattan Yusuf abim gidiyor. <laughs> Yakala onu.
Beni bulamaz ki. Aa, ben mavi anahtarı buldum.
Hop ben gidiyorum. <laughs>
Oğlum o mavi anahtarın yerine bir çözemedim. Bitirdim de bir şey veriyor, onu anlamadım işte ya. Sen bir git. Şu maviyi alalım. Oha dayım.
Ben alt kattayım.
Saklan saklan saklan. Gitti. Allah kapat.
Şu iksir, mavi iksir neye yarıyor ya?
Kapat. Aa, dayı ne yapıyorsun?
At gitsin arkada.
Vuramazsın ki.
Aa, kartı buldum. Aa, dayı, dayı beni sal dayı. Vuramıyor ki zaten.
Oğlum niye vuramıyorum?
Arkana bak dayı, arkana bak.
<laughs> Aa uyudu.
Aa, alo, hello.
Uyudum ya.
Ay.
Artistlik yap uyan.
Oğlum niye vuramıyorum ben Ömer o kadar?
Yapışman lazım. Abi kaçalım mı?
Ay yok ya, ben mavi yerim.
Şurayı kırsan kaçıyoruz.
Oğlum 7 dakika var zaten.
Ya şurayı kır kaçak.
Ya oğlum 7 dakika yok, kaçamayız ki.
Ha bak bakayım. Ha şeyler var.
Aa dayım.
Allahu Ekber.
Aa Ömer <laughs> yakalandı.
Oğlum korktum ben.
Vuruyorum vuruyorum oğlum ya.
Lan gel beni kurtar.
Kapı açık mı? Kilitli lan, kapı sıkıştık. Ha, bay bay. <laughs>
Yakalanmadın mı?
Yok.
Oğlum ne biçim şey lan bu? Hiç hızlı yok, bir şey yok kedinin, bok gibi ama. Hiç ne anlamı oluyor ki? Fareden hızlı değil, bir şey değil. Nasıl yakalayacak anasını?
<laughs> Gel gel gel. Aç. Açtın mı?
Açtım. Açılmıyor.
Ya aç.
Açılmıyor. Ha.
Heh, çık ya.
Muyum bakta kaldı.
Aa!
<laughs>
Aa dayı yine kapı açıktı zaten, ben kaçtım.
Kapı niye bir daha açık kalıyor?
Ömer sen yeşil anahtardaki yeri bul.
Allah ben de yakalanıyordum az kalsın. Ama dayım beni görmüyor.
Hello.
Dayı ben adamı yine kurtardım da mal çıkmış. Tut.
Rock, bana rock, Ferhat, rock, Ferhat, rock, Fero.
Dayı yakalandım. <laughs> Beni kurtar.
Aa!
Aa kapı açık.
Aa!
Kaçtım dayı ben.
Kaç, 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 kaç. Vın.
Oğlum kapı nasıl açık oluyor?
<laughs>
Yakaladım ya.
Ben açmıştım kurtulayım diye.
Oğlum 100 kere açık mı oluyor kapı ama?
Yok ben açmıştım az önce.
<laughs> Aa! Kaç, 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 Kaç. Kaç.
Enayi görmedi, arkasındaydım, adımı kurtardım. <laughs> Dayım görmedi. Arkasındaydım.
Kitty.
Dayı ya bum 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 bum.
Kitty. Kaç.
Ya bum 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 bum.
Kitty. Bana bak.
Kaç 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 kaç.
Allah kaç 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 kaç. Ömer o iksirleri alak ya.
Hu hu hu. Gel pis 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 pis. Beni kovalıyor.
Ömer mazot sende mi?
Azatıyor. Gücü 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 gücü. Gücü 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 gücü.
Mazot kimde?
Bende değil.
Hangi safta ya? Şu iksirli yerleri falan açayım ben.
Dayı hiç adam yakalamadım, ben buyum ha, bak beni öldürme. Anlaşabiliriz ama ben kaçtım. Aa tuzak. Hop.
Amına koyayım, tuzaktan kaçılıyor.
Lan!
Kedi yavaş.
<laughs> Lan!
Ha, hangi maldı o? <laughs> Hangi maldı?
<laughs> Ben. Ya beni kurtar ya.
Manyak ya.
Dayım küfür etti.
Hadi beni kurtar.
Aa kaçıyormuşuz lan.
Kurtar bari beni.
Tamam ben penguenimi alayım.
O ne?
Ne bileyim oğlum ya. Sen ne işe yarıyor?
O ne?
Ne bileyim oğlum ya.
O ne?
Penguen. Yok lan bunun adı neydi? Bak.
Ördek.
Ha, ördek. Ördek. Gılık gılık.
Ya beni bir kurtarsana artık diyor.
Yine tuzakların üstünden geçiyorum ya.
Dayı kurtardı beni, gel öldür onu.
Hacker'ım. Hacker Yusufcan hacker. Ben bir dayımı şöyle şey yapayım. Hacker Yusufcan. Şunları nasıl açıyoruz ya?
Oo, oğlum takılmıyor lan, baksana. Aa takıldım lan.
Dayı geldi şunu yakala. Aha.
Bas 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 bas.
Kit adamı uyandırayım.
Şunu da basayım da.
Hoppa.
Hadi oğlum gelin kaçın bitsin ya.
<laughs> Son bir tur daha atalım.
Hoppa. Hoppa.
Tamam kaçın da.
Tamam hadi ben kaçmaya gidiyorum.
Dayı beni... Dayı. Dayı dur bir ben bir yer arıyorum.
Hadi kaçalım. Kendişe.
Aa! Dayım orada pusuyor, beni kurtarın.
<laughs>
<laughs>
Kaç kaç. Dayı beni kovalıyor.
Salaklar.
Dayım ben iyi ki arkadan gelmişim lan.
Ömer bizi kurtar ya.
Ne? Niye kurtarayım ki?
Pusucu kedi ya.
Bak kovalıyor kedi beni.
Hadi bizi kurtar.
<laughs>
Nereye kaçtı? Ha? Ha? Vur kafasına, vur vur
Lan!
Vurmadı mı?
Bir kişi daha var.
Bitti.
Yakalandım.
Nasıl bir kişi daha var?
Bilmiyorum ki.
Bir kişi daha var işte. Önümüzde.
Hani ya?
O da dayım.
Nerede? Var mı başka kimse?
Dayı.
Evet.
Bakayım. Ama
<laughs>
Ha burada galiba.
ha?
Levye düştü bir yere. Ha yukarıda yukarıda.
Çatıda adam. Abi senin şeylerine tıklayabiliyorum ha. Çok mantıklı.
Neyleri mi lan?
Mesela eşyam var ya, onu alabilirim.
Yo.
<laughs> Bak tıklanıyor. Bak sen bana buraya tıkla. Bak tıklanıyor.
Ha.
Oğlum adamın ta dibine kadar giriyor mu yine de ölmüyor ya.
<laughs>
Ya 3 kişi öldürmüşsün pusarak.
Bir kişi
Aha gel buraya kurtar bizi.
kurtardı mı? Hayır.
Kaçıyor oğlum, bu kaçıp gidecek, 10 saniye uyuma geldi.
<laughs>
O kaçıp gidecek, sizi kurtarmaz.
Gel buraya. Kaçıyor zaten. Kaçtı.
Kaçtı.
Değil mi?
Kaçmadı. Ne yapıyor lan orada? Ha kaçtı.
Gitti bak.
Bir tur daha atalım, videomuzu sonra sonlandıralım.
Oo benim 2200 şeyim var lan.
Benim 1100.
Benim 2000.
Mavi kitle alabiliyorum ben.
Mavi kiti bir de beyaz fare alabiliyorsun.
Ben ikisini de aldım.
Ben de aldım. Diğerlerini alacağım sonra. Player.
Player.
Oo bu sefer çok kişiyiz galiba, 5 kişi.
Bakayım bakayım. Dayı.
Ya dayı sen.
Oo hep ben oluyorum amına.
<laughs>
<laughs> Sevmiyorum ben. <laughs>
Bir tur daha atalım o zaman.
Tamam bu son tur zaten.
Hayır.
Oğlum kaç dakika oldu?
21.
Ya bu son.
Ne oğlum ya, bir tur daha 22 olsun. Bir tur daha atacağız.
Aha.
Kurallar bana göre. Tamam dayı sen olma yeter ki. Ben olayım.
Oğlum ya. Lan.
Oğlum dayım direkt tuzağa koymuş.
Lan. Oğlum ben şuradan çıkamıyorum. Lan çıkılmıyor. Ama neyse ki.
Aa pusucu kedi arkasındaydım, bizi görmüyor.
Pusucu vallahi ya. Pusuyor. Geliyor sonra pat küt.
Dayı ne haber? Allah. Oh yakalandım.
Hangi maldı o?
Kapı açıktı ya ben. Yakalasana beni. Ye, kurtar.
Lan bir dur.
Kurtar.
Bakayım Kitty'ye bakayım Kitty'ye.
Kurtar. Kiti yok, kiti yok. Kiti.
Kitty'nin tuzaklarının üstünden.
Ya daha kurtarma şeyini almamış. Kitinin tuzaklarının üstünde. Dayı gelmiyor ya. Git sen ya.
Oğlum bu tuzaklara kimse yakalanmıyor.
Üstünden zıplıyorlar Ömer seni kaç kurtardım.
Ha
Aa! Aa, kapı açık.
Yakalandım.
Kapı açık.
<laughs>
<laughs>
O kapı nasıl kapanacak ya?
Aa! Aa, açık kaç. Kapı <laughs> kendiliğinden.
Oğlum o kapı nasıl kapanacak?
Birkaç
Bak kapandı.
saniyede kapanıyor.
Aa, aa, aa. Kaç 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 kaç. Kaçtım.
Oo, çok saçma bir oyun bu ya. Bok gibi yani.
Ya. Lan yakalandım ya. Dayı ne geliyorsun arkamdan lan? Son bir tur daha fare olur. Ben olursam 15 tur. Bak.
Aha uyudu.
Beni kurtar koş. İki kişi kaldık burada oğlum. Bu oyun hiç bitmez. Yine çıkmış lan benimki. Çıkıp çıkıp duruyor. Ben hayatta çıkamam burada.
Allah gitti gitti.
Kurtar kurtar. Kurtar diyoruz gitti gitti gitti.
Alın kaçın.
Lan yine yakalandım lan. Dayım önümüze çıktı.
Kaçın.
Kaçtım yine yakalandım. <laughs>
<laughs> Ah!
Kaçtım ki. Giderim beşliğinden ya yakalandım. Kapıyı aç kapıyı. Ya adam kaçmasına izin veriyor, benim izin vermiyor ya. Bu ne lan? Beni kurtar ya.
Dayımı fake'ledim.
Kurtardı dayı. Açılmıyor kapı. Ha açıldı. Oo.
Aa dayı Ömer şeyine yakalandı, koş.
Gelmedi lan. Lan gelmiş. Lan yine yakalandım. Oğlum kapı açık değil. Kapıyı aç. Kapıyı aç ya. Ya adam benim önümde bekliyor.
Dur ya.
Kaç tane tuzak koydu önüme. Bir tane <laughs> koydu gitti.
Tabii ki baba burayı işler mi? İşlemez.
Oğlum dayım orada, sen baba produ.
Oğlum ben açtım sana, açtım.
Oğlum yine tuzağa yakalandım. <laughs> Bu ne dayı? Ya ben yine yakalandım. Ama kapı açık. Tuzağa yakalandım. Yine açık. Dayıma yakalandım. <laughs> Kapıyı aç. Ya ben hep yakalanıyorum ya. Ne anladım ben?
Baba burayı işler mi? İşlemez ve açtı gene baba. Aa, aa ben yakalanacağım.
Ben gitti.
Aa.
<laughs> Yakalan.
Aa, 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 kaç, kaç. Aa uyudu. Hayırdır birader? Hayırdır? Birader. Kaç.
Oğlum uyandı. Dur dur dur. Dur dur dur. Dayı ben kahverengi fare.
Ömer.
Hı.
Ben yakalandım. Pusuyor ha. Benim bizim önümde bekliyor.
Lan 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 beni kovalıyor.
Ömer ben seni pusarak bile kurtarıyordum.
Oğlum yakalanma.
Sen hiçbir şey yapamıyorsun noob.
Kovalıyor kovalıyor, kasıyor bir de arada.
Ay, sus ya. Of.
O adam
Durdur videoyu, durdur.
Durdurak öbür tura geçince başlatak arkadaş. Evet.